Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Akıllı saatimin şarj aletini kaybettim, bulamıyorum diyorsanız bu videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi burada sim kartlı çocuk saati var. Şarj girişi bu şekilde. Burada da normal telefona bağlanan bir akıllı saat var. Şimdi ikisini yan yana tutalım ve ikisinin arasındaki farkı göstereyim size. Bu hw16 modelinin siyah olan buradaki saatin, beyaz olan da buradaki Roder marka çocuk saatinin. İkisinin arasındaki farkı görebiliyorsunuzdur. Eğer şarj aletiniz kaybolduysa Google'a akıllı saatinizin adını yazıp daha sonra şarj aleti yazıp aratabilirsiniz. Veya bizim gibi akıllı saat şarj aleti yazdınız. Daha sonra da buradan çıkan bütün sonuçları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada birçok şarj aleti mevcut. Mesela bunlar bilekliklere uygun olarak gördüğünüz gibi. Bir başka yöntem de onu göstereyim şimdi. Şöyle buradaki kameraya tıklayacağız ve kamera açıldıktan sonra aratacağımız ne varsa onu aratacağız. Şimdi göstereyim. Yine aynı yöntemle şarj aletimizi aratalım bakalım çıkacak mı bir şey. Şöyle elimizi çıkarmadan. Evet, bakalım neler var. Buna benziyor mu? Evet, benziyor. Böyle bir yöntemde kullanabilirsiniz arkadaşlar ama amperine muhakkak dikkat edin arkadaşlar. Yani saatinizin amperine uyumlu olsun. Mesela şöyle göstereyim. Buradan gösterirsek daha rahat olur. Burada 5 volt 2 amper yazıyor. Şurada. Gördüğünüz gibi bu şekilde dikkat etmeniz gereken nokta budur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.